Mehmet ben de sana bir vurayım lan.
Gel. Geç arkama.
Abo! Mehmet abi yeşil yanıyor mu?
Araba. Yanıyor, yeşil yanıyor.
Abi ne diyor bunlar? Vurayım, saplayayım, gireyim.
Aralarında bir ilişki var ama anlamadım.
Vallahi abi ne diyorsun bu işe?
Çünkü aralarında sarsılmaz bir dostluk var. Aslan gibiler.
Aman dikkati dağılmıyor.
<laughs> Vallahi uzak durak abi. Gel abi geç geç, yol senin. Adamın ham maddesi, canını yerim, kayıttasın. City şehirci. Scooter tarzı. Evet arkadaşlar, bisiklet yolundan gidiyoruz. Fazla hızlı gitmiyoruz ki rüzgar almasın. Polis abilerimiz nöbette. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Gelen dale, gelen. Gel dayım gel gel gel, trafiği durdurduk. Ha olsun dayım ya, onlar bizim adamımız ya. Kolay gelsin, iyi görevler. Alkan Plaza. Abi Alkan Plaza sizin miydi?
He?
Alkan Plaza sizin miydi?
Alkan Plaza.
<laughs>
Ne Alkan Plaza lan?
Var ya Alkan Plaza Ankara'da.
Alkan Plaza mı?
Var abi lan, Alkan Plaza var. Bekçiler görevde. Allah yardımcılar olsun bekçiler onların.
Hadi.
Evet gidiyoruz arkadaşlar. Kubilay abimize sağ olsun bir teşekkür ederiz abi.
Gezi oldu. Teşekkür ederiz ya.
Abi hep beraber, birimiz hep beraber.
Aynen öyle.
Buralar biraz daha sert soğuk abi.
O girişte o hastanenin olduğu tarafta bir serinlik var.
Nasıl soğuk geldi değil mi böyle bu?
Ölüm soğukluğu muydu acaba? Neydi diyor.
Vallahi olabilir abi, cenaze, morg falan filan. Inter Milan. Hemen Renault'a bak.
Yok normalde klimanın çalışma prensibi dışarıyı sıcak vermek, klimanın olduğu tarafa soğuk vermek.
Evet abi. Değil mi?
Ama
Aynen.
Bu deli mi?
Aynen.
hastanenin o tarafa girince başlı başına bir soğuktu.
Abi şurada bir yan gelir mi?
Gelmez kral, bunda olmaz.
Vallahi mı? Niye, o da yapar abi lan?
He?
O da yapar.
Yok abi yok.
Kıyamıyorsun değil mi?
Daha kıyamıyorum abi.
Ona kıyamıyorsun çünkü.
500 lira para verdik.
Diğerine kıyıyordun, buna kıyamıyorsun.
He. 1500 lira para verdik.
Şeyler. Çok para verdim. Bir sürü para verdim.
Bir önceki videoda mıydı? Bir önceki veya bir iki önceki videoda var arkadaşlar. Kubilay abimiz yanlıyor, çeviriyor, yakıyor. <laughs>
Şimdi çok para oldu diye <laughs> 500 lira para verdik.
Abi değil mi?
Aynen öyle.
İyi para.
İyi para. Kim kime veriyor 1500 lira?
Vallahi. Evet, bisiklet yolunu boşaltalım arkadaşlar.
Sen bas, bas önleyi.
Tamam abi.
Abi basalım mı biraz, yetişelim ya.
Yok ya, sıkıntı yok, sen bas.
Ha sen işini biliyorsun ha. Sen işini biliyorsun kral.
Senin ama.
Dayıcım kalkamadın mı?
Caddenin başından dönüyor.
Baksana ya, böyle bir şey olabilir.
He abi şu trafiğe bak ya. Böyle trafik mi olur ya? Hep var ya milletin zevkine ha. Milletin zevkine diyorum. E ne oluyor, bekliyoruz? Arkadaşlar burası Bahçelievler 7. Caddeye giriyor girişi. Bu şekilde hep böyle trafik.
Hadi açsana trafiği.
Hadi abi açsana sen.
Hadi açsana trafiği abi.
Evet Mehmet abimiz gidiyor. RX-4 zıplıyor, yakıyor. Sigara attı, ceza yazalım. <laughs> Kapatalım abi şeridi. Kapatın abi şeridi, kapat. Gel abi gel, yol senin, gel. Arkadaşlar bura böyle.
Abi
Hadi boss. Ahmet sağdan geç. Ya bunlar burada genellikle gençlerin böyle girdiği arkadaşlar. Piyasa yapalım, müziğimizi açalım gibisinden düşünüyorlar. Bazıları da buraya işte bir şeyler yemeye içmeye geldiği için kullandığı alan. Ya sağdan ya soldan gidelim de. Oo!
Motorcuya şey attım. Makas attım. Dayı dayı sever işi. Aleykümselam. Dayı ışıklarına laf ettiler ha.
Bunu bekliyordum zaten abi.
Evet olmalıydı. Biraz hızlandık. Gördünüz yani daha önce ben önceki bir şeyler dedi bir şeyler. Yani hep böyle gençler işte takıldı alanlar. Arabalar geliyor baba. Motorcular geliyor. Yani bu kadar kalabalık. En azından siz de gördünüz arkadaşlar Bahçelievler 7. Cadde. İniyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü.
Yol ver. Suyu çaldıydım.
Bu şekilde kalabalık.
Gidelim abi. Gidelim mi?
Hadi çıkalım. Gel abi. Müzikler karıştı arkadaşlar. Pek fazla yakın gitmek istemiyorum. Telif yememek uğruna. Yol veriyor bizimkiler de gitmiyor. Ha.
Dümdüz zeminde gidiyorsun. Yol yok, bir şey yok. Hava ya. Ak git ya. Ak git.
Ha.
Burada ileride bir yol vardı arkadaşlar. Yolu kazmışlar böyle, kesmişler. Fatih'te biri vardı grupta. 12X Plus mı? 13X Plus falan vardı. Oraya bir düştü. Scooter lastiği yarıldı. Jantı patlattı. Hava tutmuyordu yani jantı yardığı için. Çünkü dubleks olduğu için içinde şambel yoktu. Yaz öyle bir zorluk çekmişti ya. O yoldayız şu an. Ha, çöp kamyonu da burayı bayağı bir etkilemiş ya. Baksanıza arkadaşlar, dükkanlar hep dolu ya.